Sayın hocam için Allah'tan rahmet diliyorum. Büyük bir acı. Çok iyi bir insandı ve görevinin başında son güne kadar hizmet ederek hayata veda etti. Yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Bütün camiamıza da sabır diliyorum. Maalesef hayatını dünyada da kaybeden çok kimse var. Ülkemizde de bugün D S Ö Avrupa Direktörü ile görüştüğümde Avrupa'da görülen vakaların yüzde onunun sağlık çalışanları olduğunu söyledi. Bizde böyle bir oran yok. Ama her geçen gün bu pozitif çıkan vaka sayımızın fazla olduğunu hem hekim arkadaşlarımızdan, hem hemşire arkadaşlarımızdan, hem sağlık çalışanlarımızdan ve yardımcı personelimizde fazla olduğunu söylemek istiyorum. Bunun sayısını çok içimden gelmiyor vermek. altı yüz bir kişi. Bütün sorumluluk sahada bu arkadaşlarımızın omuzlarında. Dolayısıyla özellikle koruyucu malzeme noktasında, eksiklik oluşturmama noktasında her türlü gayret içinde olduğumuzdan emin olun. Eğer bu anlamda herhangi birileri ben malzemeye ulaşamıyorum diyorsa lütfen bize ulaşsın. Bütün birimleri aşarak bize ulaşsın. Bu anlamda hiçbir eksiklik oluşturmayacağız. Ve sadece son bir haftada bizim dağıttığımız N doksan beş maske dört milyona yakın oldu. Daha fazlasını da veririz. İhtiyaç neyse bu anlamda hiçbir kısıtlamaya asla gitmek istemiyoruz. Onun için yurt dışına ihracatı kestik ve bütün imalatı ülkemize ve sağlık çalışanlarımızın öncelikli olarak bu ihtiyacını gidermek için sağlıyoruz. Ve sağlamaya da devam edeceğiz. Burada hep birlikte ne kadar özverili ve fedakar ve cephede özellikle mücadele eden, riskli olan sağlık personelinin ve çalışanların olduğunu hepimiz görüyoruz. Ee, bizler de onları korumak için her türlü tedbiri almaya devam ediyor olacağız.